Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size iki tane çalışan buzdolabı göstereceğim modsuz. Arkadaşlar burada mod çekemiyorum çünkü telefonda bir hata var. Galiba herkeste var çünkü çoğu kişide modlarımız çalışmıyor. Hepsi zip oluyor. Eşyalar burada gösteriyorum. Demir kapı falan kullanıyorum. Ekmek falan da isteğe göre. Dağıtıcı koyuyorum, üstüne demir bloğu koyuyorum. Demir bloğun üstüne koyup demir kapıyı koyacağım şimdi. Yani bir haftalığına falan mod yok. Maalesef. Bu arada taş düğmesi almayı unutmuşum. Düğmesiz olmaz. İstediğiniz düğmeyi alabilirsiniz. Düğme rengi falan isteğinize bağlı. Bunu bu dağıtıcının altına koyuyorum. Bakın böyle bastığımda ikisi bir arada çalışıyor. Bunun içine ekmek koyuyorum. Tavuğu da koyuyorum. İstediğiniz yemeği koyabilirsiniz. Bakın bir tane ekmek geldi. Acaba bunların yanlarına da daha güzel yapabilir miyim, kapatabilir miyim diye düşündüm ama kapatamadım arkadaşlar. Yani isterseniz buraya geçebilirsiniz. Maalesef dekor olmadı çünkü ama bence böyle de güzel. Artık böyle kullanırsınız, yapacak bir şey yok. Bu sırada modlarla alakalı konuşalım. Nedense dediğim gibi modlar çalışmıyor arkadaşlar. Yani hepsi zip oluyor. Babam affedersin, ayıp söylemesi, babam yeni bir telefon aldı. Belki onunla alakalıdır. Annem de köyde. Çünkü bizim bir düğün var. Ben de bir hafta sonra, yani bu cuma düğüne gideceğim için bir hafta mod yok arkadaşlar. Böyle videolar çekeceğim maalesef. Ben 10 serisi falan çekeceğim. Kusura bakmayın. İnşallah modlar annemin telefonunda çalışır da çekerim. İkinci buzdolabına geçtik. Fıçı koyuyoruz. Sonradan fıçıyı falan da değiştirdim. Keşke buraları silseydim de silmedik artık. Koyduk buraları da. Mantığını bulup geldim burada. Meşe ağacı koymanız daha iyi olur. Daha sonra onu da koyabilirsiniz de meşe ağacı da oluyor. Ben meşe ağacı koydum işte. Bakın meşe ağacının üstüne bunu koyun. Sonra yanına bu fırını koyun. Fırın değil de kamp ateşi. Gördüğünüz gibi böyle de bunu koyun. Altına da bunu koyun ve daha dekor daha güzel olacaktır. Yanlarını kapatacağım şimdi. Daha güzel gözüksün diye. Dumandan da bir şey gözükmüyor ya. Üstünü de böyle kapattım. Sonra zaten kapı koydum. Kapıyı unutmuşum yine. Etleri koyamadım arkadaşlar. Nedense hep bu etleri koymayı unutuyorum. Hayatta kalma yapmamıza gerek yok ama ben hayatta kalma yaptım. Sonra hatırladım ki bu etler bir tık basınca oluyor arkadaşlar. Ben basılı tutuyorum.
Kamp ateşinin üstüne tıklarsanız olur. Bu arada arkadaşlar ben bir tane su attım. Yaratıcıdan bir sürü su atıp koyabilirsiniz. Kapılı da yapabilirsiniz. Kapılı yapmak zaten daha önce gösterdiğim gibi ağacın üstüne çıkıp koyun ya da bir kat daha koyarsınız. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Daha çok su atıp bunları kapatın bu arada.